Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el müslimu ehul müslim la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Men kâne fî hâceti ahîhi kânallâhu fî hâcetihi ve men ferraca an müslimin kurbeten ferracallahu anhu biha kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Ve men setra müslimen setrallahu yevmel kıyame. Sadaka Resulullah. Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. El müslimu, Müslüman, ehul müslim, Müslümanın kardeşidir. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Evet, Müslüman, Müslümanın kardeşidir, ona zulmetmez. Ve la yuslimuhu, ve onu teslim etmez. Yani bir düşman karşısında veya bir sıkıntı durumunda onu teslim etmez. Men kâne fî hâceti ahîhi, kim bir Müslüman kardeşinin ihtiyacında olursa, yani ihtiyacını giderirse, kânallâhu fî hâcetihi, Allah da onun ihtiyacında olur. Allah Teala onun ihtiyacını giderir. Ve men ferraca an müslimin kurbeten, kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, sıkıntısını kaldırırsa, kurtarırsa, onu sıkıntıdan kurtarırsa, ferracallahu anhu biha kurbeten min kurabi yevmil kıyamet. Allahu Teala da bu sebeple onu kıyamet günü sıkıntılarının birinden kurtarmış olur. Ve men setara müslümen, kim bir Müslümanın ayıbını, kusurunu örterse, seterallahu yevmel kıyamet, Allahu Teala da kıyamet günü onun kusurunu örter. Kıymetli arkadaşlar, hadis-i şerifimiz isim cümlesiyle başlıyor. El muslimu mübteda. Lafzen merfu mübteda. Müslüman, esleme, yuslimu, İslamen, Müslimun ifal babından ismi fail. Evet, nedir? Mübtedadır. El müslimu, Müslüman kimdir? Ehul müslimi, Müslümanın kardeşidir. Yani Müslüman, Müslüman kardeştir. Arkadaşlar el müslimu mübteda dedik.
Evet, ehu derken o da haberi. Vav ile merfu. Görüyorsunuz. Esma-i Sitte. Evet. Refali vavlıdır. Ehu lafzan vav ile merfu. El müslimu haberidir. Müpteda haber cümle ismidir. Ehu aynı zamanda muzaf el müslimi lafzan mecrur. Ahinin muzafın ileyhidir. Evet. Yine Müslüman, Müslüman kardeşidir. Biz bunu haber yapabiliriz burada. Müslüman la yazlimuhu. Müslümana zulmetmeyendir. Böyle bağlantı kurabiliriz. Müslüman, Müslümana zulmetmeyendir. Veyahut da la yazlimuhu. Müslüman, Müslümana zulmetmez. Ve la yuslimuhu. Onu ne yapmaz? Düşmana teslim etmez. Evet. La yazlimu. Zaleme yazlimu. La yazlimu. Nefi istikbal. Filmimiz var. Nefi istikbal. Hüve arkadaşlar nereye dönüyor? Hüve Müslüman dönüyor. La yazlimu. Birinci Müslüman. Zulmetmez. Kim? Bu Müslüman. Kime zulmetmez? Hü. Müslüman kardeşine zulmetmez. Derken burada evet la yazlimu fiil, hüve fail. Fiil fail cümlesi cümle fiili olmakta. Hü de arkadaşlar mahallen mensup la yazlimu fiilinin mef'ulün bihidir. La yazlimuhu'yu komple haberde yapabiliriz. El Müslüm Müslüman, la yazlimu Müslüman zulmetmeyendir. Vavar fatıf la yuslimuhu. Evet, esleme yuslimu İslamen ifal babından fiil bu sefer. La yazlimu sülasi mücerretti. Zaleme yazlimu ikinci babtan. La yuslimu ifal babından fiil muzari. Nefi istikbal. La yuslimuhu onu teslim etmez. Evet, la yuslimu fiil. Hüve arkadaşlar aynen Müslüman döner. Fail fiil fail cümlesi cümle fiili olmakta. Hü de mahallen mensup la yuslimu'nun mef'ulün bir saridir. Evet. Men şart edatı. Men. Men şart edatı. Evet. Ne demiştik menle alakalı? Men şart edatlarından isim olan bir şart edattır. Dolayısıyla burada mahallen merfu müptedadır. Menin şartı ve cezası beraber cümle şartı olarak menin haber olmakta. Men şart edatı, mahallen merfu, müpteda, kâne. Evet. Burada kâne olursa hüve Nereye dönüyor? Müslüman dönüyor. Yani bir Müslüman olursa fi haceti ahihi, kardeşinin ihtiyacında olursa. Kâne nakıs fiil, hüve ismi. Evet. Fi haceti ahihi haberi olmakta arkadaşlar. Fi harfi cer. Haceti lafzan mecrur, car mecrur olarak mahallen merfu, ikisi haber olmaktalar. Neyin haberi? Kâne'nin haberi. Kâne ismiyle haberiyle birlikte cümle-i şartiye. Haceti aynı zamanda muzaf. Ehi lafzen ya ile mecrur, hacetinin muzaf ileyhidir. Ehi aynı zamanda muzaf. Hi mahallen mecrur, ehinin muzafın ileyhidir. Ehi burada esma-i sitte olduğu için cer hali ya iledir. Evet, cümle-i şartiyemiz bitti. Şimdi ceza cümlesi geliyor. Kâne olur. Kâne nakıs fiil. Allahu lafzen merfu kânenin ismi. Fi harfi cer. Haceti lafzen mecrur, fiilin mecrur, car mecrur. Evet, mahallen mensup kânenin haberi. Kâne isimli haberiyle beraber arkadaşlar cümleyi fiili olmakta ve ceza cümlesi olmakta. Kâne ismiyle haberle birlikte evet ceza cümlesi. Şart cezasıyla beraber cümle komple cümleyi fiiliye arkadaşlar cümle-i şartiye olmakta. Cümle-i şartiye mahallen merfu men müptedaydı ya. İşte komple o da ne oluyor? Komple haber olmuş oluyor. Evet, müptedanın haberi, irtibat. Evet, aynı terkibi burada da göreceğiz. Vav harfi atıf, men, şart edatlarından mahallen merfu müpteda, ferrace, tef'il babından fiil maz değil mi? Ferrace yüferrü tefricen. Ferrace ne yapmak? Kurtarmak manasında burada. Ben ferrace. Kim kurtarırsa. Kimi? An müslimin Müslümanı. Neden? Kurbeten sıkıntıdan. Bir sıkıntıdan kurtarırsa. Burada ferrace fiil, hüve fail, fiil fail cümlesi cümleyi şartiye. An harfi cer, Müslim'in lafzen mecrur, anın mecrur, car mecrur, feracen mef'ulün gayri saridir. Kurbeten lafzen mensup, feracen mef'ulün bihidir. Evet, şart cümlemiz bitti. Şimdi ceza cümlesi geldi. Ferrace yine fiil mazi. Allahu fail. Fiil fail cümlesi arkadaşlar cümleyi fiili olmakta ve ceza cümlesidir. Şart ferrace hani Müslim'in cezasıyla beraber cümle şartı olmakta ve men müptedasının haberidir. An harfi cer Hü mahallen mecrur, anun mecrur, car mecrur. Arkadaşlar ferracanın mef'ulü gayri sayılır. Biha da aynı şekilde. Bi harfi car, ha mahallen mecrur, bi'nin mecrur, car mecrur. Mahallen mensup. Evet. Ferracanın mef'ulü gayri sayılır. Kurbeten lafzen mensup. Ferracanın mef'ulün bihidir. Evet. Şimdi kurbeten nekre olması hasebiyle nekreden sonra gelen şibi cümleler, car mecrurlar veya fiil cümlesi, cümle ismiyeler çoğunlukla nedir arkadaşlar? Onun sıfattır. Kurbeten bir sıkıntısını, öyle sıkıntı ki min kurabi yevmil kıyame, min harfi car, kurabi lafzen mecrur, car mecrur, şibi cümle olarak mahallen mensup kürbetinin sıfattır. Kurabi, kurabi aynı zamanda muzaf, yevmi lafzen mecrur, kurabinin muzaf ileyhi, yevmi aynı zamanda muzaf, zincirleme isim tamlaması, yevmi aynı zamanda muzaf, el kıyamet lafzen mecrur, yevminin muzaf ileyhidir. Ve var fatıf arkadaşlar yine aynı terkip olacak. Men, evet, şart edatlarından mahallen merfu, müpteda, setara, fiil, hüve, fail mene dönüyor. Fiil, fail cümlesi, evet, şart cümlesi olmakta. Müslümen, lafzen mensup, setara'nın mef'ulün bisaridir. Evet. Setara, ikinci setara fiildir arkadaşlar. Hü, mahallen mensup, setara'nın mef'ulü. Allahu, lafzen mensup, setara'nın faildir. Fiil, fail cümlesi. Evet. Fiili cümle fiiliye olmakta ve aynı zamanda ceza cümlesi olmakta. Şart cezasıyla beraber komple cümle şartiye. Mahallen merfu men müptedasının haberi. Yevme. Ne zaman? Yevme arkadaşlar burada lafzen mensup, setara'nın zarfı mef'ulün fiidir. Zarfı zaman. Evet, kıyamet gününde burada o zaman ifade edilmekte. Yevme aynı zamanda muzaf, el kıyameti lafzen mecrur, yevmenin muzafın ileyhidir. Evet, güzel bir hadis-i şerifimiz. Manası da çok güzel. Terkibi de tahlil çözümlemesi de çok güzel bir, bize çok faydası olacak bilgilerin olduğu bir hadis-i şerif. Hem mana yönünden faydalı hem de arkadaşlar içerik yönünden bize ifade ettiği, evet, mana yönünden olduğu gibi bir de terkibi, tahlili, çözümlemesi açısından da evet çok şeyleri gördüğümüz müptedalar, haberler, şibi cümleler değil mi? Bunun yanında sıfatlar vesaire gördüğümüz çok özel ve güzel bir hadis-i şerif. Evet arkadaşlar, istifade ettiğinizi umuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.